Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. üç Ocak Salı Adana at yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar Adana'ya geçmeden kısaca bir Bursa analizlerine bakalım arkadaşlar. Birinci altılı yerlerinde pek başarılı değildik de ikinci altılı yerimizde beşte kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Biz buraya yedi üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. üç numara Güçlü Pınar geldi. dört numara Tokateş alternatif bankomuzdur. Rakip iki üç dedim. bir numara Bozarslan geldi. dört numara Master Klasman Banko dedik. Üçüncü oldu. bir numara geldi. Dördüncü koşuda iki sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. sekiz numara King Arena geldi. Beşinci koşuda iki numara Mayrini geldi. Sizlere önerdik. Burada iki numara İstanbul'a ait bankomuzdu. Umduğum gibi koşmadı arkadaşlar. Beşinci oldu. dokuz numara Queen of Strat geldi. Sizlere önerdik. Son, pardon özür dilerim arkadaşlar. dokuz numara Ulumay geldi. Sizlere önerdik. Son ayakta ise on numara Rüzgar Sesi geldi arkadaşlar. Sizlere dört safkan içerisinde önerdik arkadaşlar. Dördüncü sırada önerdiğim bir safkandı. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İkinci kurgumuz beşte kaldı. Birinci altılı yer üzerinde de pek başarılı değildik arkadaşlar. Yarına bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beş basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beş basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beş basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beş bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da güzlerinde yedi koşulu bir program vardır. Saat üçte birinci koşuyla yedili plase, saat üç buçukta ikinci koşuyla altılıya başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat üçte birinci koşuyla yedili plase başlar. Şartlı iki, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar yedi plase bazında burada iki numara Mina Street Necmi Altın'a yeterlidir. İlk ikiye girer arkadaşlar. iki numara Mini Street Necmi Altın'a yeterlidir.
Saat üç buçukta ikinci koşuyla altılı başlar. Handikap on dört, dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atım dört numara Kutlu Alp Ahmet Çelik'le. Daha sonra iki numara Başat Ayhan Kurşun'la. bir numara Rıza Bey Mehmet Nuri Sunkar'la. üç numara İklim Tay Serdar Yıldız'la. Ve son olarak altı numara Semih Star diyeceğim Ercan Çankaya'yla. dört, iki, bir, üç, altı dedik arkadaşlar. Saat dörtte üçüncü koşu. Altılı ikinci ayağıdır. Şartlı dört. dörtte yukarı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atım bir numara Aşkartay Saadettin Poyraz'la. altmış iki kiloda kazandı arkadaşlar. Daha sonra altı numara Opaşa diyeceğim Mehmet Nuri Sunkar'la. Arkadaşlar bir, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. bir, altı. Bir gün arkadaşlarımız dört numara Güven Ağa Nizamettin Demir'le, beş numara öz oyuncu Ayhan Kurşun'la ve iki numara Berk Temru Ahmet Çelik'le değerlendirebilirsiniz. bir, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşımız dört, beş ve ikiyi değerlendirebilir. Saat dört buçukta dördüncü koşu. Altılı üçüncü ayağıdır. Kısa vade altı. dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar burada iki numara Uğurtay Ahmet Çelik'le alternatif bankodur. Diğer arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. iki numara Uğurtay Ahmet Çelik'le alternatif bankomuzdur. Diğer arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği beş numara Unchained Ayhan Kurşun'la ve daha sonra bir numara Nart'ın kılıcını Saadettin Poyraz'la değerlendirebilir. iki alternatif bankomuzdur. Rakip beş birdir arkadaşlar. Saat beşte beşinci koşu. Altılı dördüncü ayağıdır. Şartlı üç. dört yaş Araplar bin üç yüz metre kum. Burada yatın bir numara Uğurlu Alp Ahmet Çelik'le.
Daha sonra iki numara Erekelli Mehmet Nuri Sunkar'la. beş numara Tuğba Tay Mehmet Akyavuz'la. üç numara Orhon Emrah Sincan'la. dört numara Alza'yı bekleyeceğim Ercan Çankaya'yla. Yerde bir turmatayı bıraktım. Dileyen arkadaşlarımız onu da değerlendirebilir. bir, iki, beş, dört, üç numara arkadaşlar. Saat beş buçukta altıncı koşu altılı beşinci ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar burada dört numara Proventus Ayhan Kurşun'la banko diyeceğim. dört numara Proventus Ayhan Kurşun'la bankomuzdur. Arkadaşlar yedinci koşuya gelme, geçmeden şunu belirteyim. Şöyle bir kupon da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak bir numara Aşkartay ve altı numara Opaşan'ı yani orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bu iki tay değerlendirebilir. Burada Uğurtay'ı banko olarak değerlendirebilirsiniz. Ondan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Uğurtay Ançay'ın önde gider. Artık Kılıcı önde gider arkadaşlar. Espinoza önde gitmeyi seviyor arkadaşlar. Yani ikisi birbirini özellikle Artık Kılıcı'yla Ançay'ın önde birbirlerini bitirseler Uğurtay için büyük bir fırsattir arkadaşlar. Yani Uğurtay'ı da banko olarak değerlendirebilirsiniz. Saat sekizde yedinci koşu altılı yer son ayağıdır. Handikap on dört. dörtte yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar buradaki atım üç numara Tangos. Mehmet Nuri Sunkar'la. üç ile beş ekili koşar. Daha sonra dört numara Wild Rose Ali Kılıçarslan'la. iki numara Kahraman Trader Ayhan Kurşun'la. bir numara Novzara Ali Çankaya'yla. Arkadaşlar üç, dört, iki, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oyuncu arkadaşlarımız bu altı numara Smyrna Strom'u da Ahmet Çelik'le değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca tekrar üzerinde bir analiz yaparsak biraz söyleyeyim arkadaşlar. Bu Aşağıtay bak arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. altmış iki kilo üçüncü oldu. Daha sert grupta. Yani bu grubu hemen hemen geçti arkadaşlar. Benzer bir grubu. Yıldırım İzli, Tombul Çiçeği, Aşağıtay, Yücel, Kösef, Ova Kartal, Özakıl, Güven Ağa, Megastar. Yani geçmiş arkadaşlar. Kilo şu, şu anda elli altı kilo. O paşa da bu ara formdadır arkadaşlar. Yani bir altı da yeterli olabilir. Arzu sizindir arkadaşlar. Bu da Uğurtay'ı bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Ahmet Çelik benim adam da Uğurtay için gelmiş arkadaşlar Adana'ya. Bak olarak değerlendirebilirsiniz. Ha, bir misli kupu da deneyin arkadaşlar. Yani Adana programı zayıf gözüküyor. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuzaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.